Merhaba değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yine muhteşem ve harika bir video paylaşacağım. Değerli izleyiciler, oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci ikilisinden aşk dolu, sevda dolu paylaşımlar geldi. Hafta sonunda baş başa tatile giden Özge ve Gökberk Demirci'nin yeni paylaşımları geldi. Gökberk Demirci'nin Instagram hesabında yaptığı ilginç paylaşımlar dikkat çekti. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız çok memnun oluruz. Gökberk Demirci'nin bazı fotoğraflarına Özge Yağız'dan sert tepkiler geldi. Peki bunun sebebi neydi? Bu paylaşımlarla ilgili düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Hoşça kalın.